Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte söz verdiğim gibi dünkü videoda bütün Brawl Pass'i biriktirdim. Sadece şu 3 kutuyu açtım arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim hemen hepsini. Bunların hepsini bugün açacağız şöyle. Yani arkadaşlar bayağı bir güzel video olacak. Karakter çıkarsa like isterim. Evet arkadaşlar, bu videoda çok emek var. Lütfen kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim ve hemen başlayalım. Büyük kutu. Gelir mi karakter? 60 yazdı, gelmez. Dur oraya değil be. Heh. 4. Gelmez. Çünkü arkadaşlar savaş kutusundan hiçbir şey gelmez. Ben ondan eminim. Aha. Aha. Bir yazdı. Oha, ilk defa bir yazdı. 46 gelebilir miyim? Gelmez. Keşke gelse. Megalara geliyoruz arkadaşlar yavaş yavaş. Böyle biraz hızlı açacağım arkadaşlar. Sizlerin de canınız sıkılmasın diye. Evet, mega açıyorum. Dur. 5 yazdı. Bu megalardan hep umutsuzluk beklerim ben zaten. Gel. Gelmedi. 46 geldi mi? Gelmedi. Niye gelmiyor ya? Şöyle 98 20 hiç gelmez. Böyle biraz hızlı açacağım arkadaşlar, canınız sıkılmasın diye. Karakter gelsin artık. Karakter isteyen ben. Ben karakter istiyorum oyun. 6. 6 bekliyorum, 5 yazdı. Ya ben 6 bekliyorum, hep 5 yazıyor. Aç bunlar, bunlar. Bir şey çıkmadı. Bu güç puanlarına çıkan karakter olursa ona vereceğim. Hemen açıyoruz. Devam edelim. Son sıradaki megadan 5 yazdı. Niye bir şey çıkmıyor ya? O kadar Brawl Pass biriktirdim. Ay, savaş kutusundan umudum da kesildi artık. Büyük kutudan vermez. Bundan vermez. Neyden verecek bu oyun bana elmas? Ay, elmas bir karakter. Dur bakın şunu ilk önce açayım, şimdi sıra mega. Allah'ım inşallah bana bir altı yazsın. Aksesuarcı çıksın, karakter çıksın. Ya <laughs> 5 yazdı. <clears throat> Evet, açıyorum 5. 5 yazmaktan bir şey çıkmıyor artık. Hiç hevesim kalmadı. <laughs> Video çekmese miydim diye düşünüyorum artık. Şu Brawl Pass'i de alabilseydim de öyle daha iyi olur. Dur, bunu kullanmayacağım. 5. 5 yazma artık. Şöyle Mega'yı sona bırak. 5 kaldı. Dur, açıyorum. Hadi. 5. Ya ben oranlarıma bir bakayım ne kadar karakter çıkabilir çıkmayabilir. Yıldız gücü 0, destansı gizemli. Ya hiçbir şey çıkamaz ki bana. Şu anda bana bu hiçbir şey çıkmaz sana demek istiyor bu oyun bana. Bundan sonra mega kutuları merak bırakacağım. Mega'yı açmıyorum. Mega'yı açmıyorum. Rozet paketini en son açacağım. Şimdi sıra megalarda, kalan megalarda. Oho! 6 karakter geliyor arkadaşlar. Griff geldi sonunda. Allah'ım sana şükürler olsun. Griff geldi artık. Tamam. Griff'i aldık. Bu harika oldu. En azından bir karakter verdi yani oyun. Şimdi hiçbir şey vermeyecek, ondan eminim. Aynen vermeyecek. Şimdi arkadaşlar Griff'e vereceğim bu güç puanlarının hepsini. Hemen maxlayacağım Griff'i direkt. Yok, Griff nerede? Burada. Griff'e veriyorum hepsini. Griff al. Afiyetle ye bunları. Şunu da verelim. Afiyetle ye. <clears throat> Ve maxlanmadı. Ne çıktı? Bull çıktı. Brock. Oo, harika rozet çıktı. Sonunda Brawl Pass bitti.
This is too easy.
Dur, Colt'un emojisi nerede?
Time for trouble.
Ha şöyle sonunda alkışlama emojisi çıktı. <clears throat> Bull'a da geldi değil mi? Aynen öyle. Tamam.
Evet, gelsin bu kalsın. Başka ne geldi? Başka ne gelmişti bro? Değil mi?
Evet, bir de buraya gelmiştik.
Ooh, you got destroyed.
Ne gelmiş?
Oha, 4 tane var.
Brock is OP.
Bu mu geldi?
Evet, geldi.
Tamam, iyi, bu kalsın.
Şimdi iki tane güç puanım kaldı abi.
Şimdi Griff'i yükselteyim mi? Yükselt. 12.000! 12.000 altınım var. Tamam, ben bu altınları biriktireceğim. Harcamak yok. Elmas da biriktiriyorum. 87 elmasım var. <laughs>
Bak, sıkıntı değil.
Evet arkadaşlar.
Diğer sezon alabilirsin.
Diğer ki Brawl Pass almak için elmas biriktireceğim. Harcamayacağım arkadaşlar. Sizler de videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yani en sonunda bir tane Griff'i çıkarabildim. Aa, iki tane ödül. Aa, burada da güç puanı var. Tamam.
Sen mal mısın?
Bunları da güç şey Griff'e verelim.
825 oldu. Aha, son güç puanı.
Dur, tek değil.
Az daha tike verecektim.
Bunları tutacağım arkadaşlar Griff'te. Sizler de hoşça kalın arkadaşlar. Diğer Brawl Pass'i almak istiyorum artık. Yani diğer Brawl Pass gelirse alacağım arkadaşlar. Şu elmaslarla, bir de oradan gelen elmaslarla alırız Brawl Pass'i.
Haklısın.
Evet. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.